Hello and welcome to another European Agenda program.
Yeni bir Avrupa Gündemi programından merhabalar.
Um, today we have a very important issue about Turkish war crimes and uh, one of the applications done to United Nations.
Bugün Türk Devleti'nin savaş suçlarına ilişkin Birleşmiş Milletler'e yapılan başvuru konusunu ele alacağız.
I would like to welcome my guest first, uh, uh, lawyer Johan Heymans.
Öncelikle konuğumuzu tanıtalım. Avukat Johan Heymans.
Uh, dear Johan, thanks for joining us today.
Johan, bugün bize katıldığın için teşekkürler.
I'm very happy to do so.
Teşekkürler.
Thank you. So you, you, you and your uh, uh, lawyer uh, office uh, have been done this very important huge step forward uh, about uh, the chemical weapons investigations in uh, Kurdistan.
Siz ve avukatlık büronuz, Kürdistan'da kimyasal silah kullanımının araştırılmasına ilişkin bu konuda çok büyük bir adım attınız.
Uh, Kurdish freedom fighters uh, shared images uh, proving that uh, various uh, chemicals were used by the Turkish state in the region against Kurdish freedom fighters.
Kürt Özgürlük Savaşçıları bölgede Türk Devleti tarafından çeşitli kimyasalların kullanıldığını kanıtlayan görüntüleri paylaştı.
Um, so forensic experts who watched the images and these videos, they said the images were uh, uh, are uh, proof of chemical weapons, basically.
Görüntüleri izleyen adli tıp uzmanları görüntülerin kimyasal silah olduğunu açıkladı.
So also the I P P N W institution also published a report on this chemical issue.
I P P N W kurumu da bu kimyasal konuyla ilgili bir rapor yayınladı.
Let's hear from you on which evidence uh, you took as a basis application to the U N.
Birleşmiş Milletler'e yaptığınız başvuruda hangi delillere dayandığınızı sizden dinleyelim.
Size katılmaktan memnunum.
Uh, thank you, first of all, for, for having me and, and for the question.
Teşekkürler. Öncelikle beni konuk aldığınız ve önemli sorularınız için teşekkürler.
Um, we uh, have been a while now that there is quite some elements and indications that uh, chemical weapons are used in, uh, in this region, but it has been very hard uh, so far to prove this.
Bölgede uzun süredir kimyasal silahların kullanıldığına dair çok sayıda delil ve kanıtlar birikmiş durumdadır. Fakat ne yazık ki bu konuda kanıtlamanın gerçekleştirilmesi çok uzun süre almıştır.
And uh, recently, uh, some experts uh, of the International Organization Nuclear War, the very renowned institution that won the Nobel Prize, they went uh, to the region, they tried to investigate, and uh, they found indications uh, indicating that there has been an illegal use of chemical weapons, and that uh, source, the report of October of this year, became our primary source of we don't know what is happening, but such an important institution claims that there is something wrong and that there are violations of the Chemical Weapons Convention, well, then this needs to be investigated.
Yakın zamanda Nobel Ödülü kazanmış ve oldukça tanınan I P P N W'nun uzmanları bölgeye gitti ve araştırmalar yapmaya çalıştı. Bölgede yaptıkları araştırmalarda yasaklı kimyasal silahların kullanıldığına dair bulgulara ulaştılar. Yapılan bu araştırmalar sonucunda bu yılın Ekim ayında yayınlanan bu rapor bizim esas aldığımız rapor olmuştur. Eğer ki bu kadar önemli bir enstitü bölgede bir şeylerin ters gittiğini söylüyorsa ve bölgede kimyasal silahlar sözleşmelerine aykırı hareket edildiğini söylüyorsa, tabii bunun kesinlikle araştırılması, incelenmesi gerekmektedir.
Yes, thank you. Uh, also, just to underline the evidences that you focus on, are the evidences uh, as a lawyer that you focus on on this application to the U N?
Teşekkürler. Sadece altını çizmek için soruyorum. Sizler avukatlar olarak bu rapordaki hangi kanıtlara yoğunlaştınız? Birleşmiş Milletler'e yaptığınız başvuruda esas aldığınız bulgular nelerdir?
Well, we have taken into account Different uh, elements, uh, sources, but the most important, because of the, the reputation and the independence that uh, are the, the elements that were listed in uh, the report of the Organization for Prevention of Nuclear War.
Rapordan farklı elementleri ve çeşitli kaynakları ele aldık. Başlıca raporun saygınlığı ve bağımsızlığı çok önemli. I P P N W'nun raporunu sunarken bunu da ön plana çıkardık.
What were these uh, elements? Well, um, four of them.
Esas aldığımız elementlerin başında dört element geliyor.
First of all, that's also quite a strong statement, I think, is that the, the Turkish Defense Minister Hulusi Akar um, explicitly uh, indicated that uh, tear gas was uh, used during a military operation in uh, northern Iraq, which is a violation of the Chemical Weapons Convention.
Türk Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kuzey Irak'taki askeri operasyonlarda göz yaşartıcı gazın kullanıldığını söyledi.
Then there's also some uh, materials that were found in areas that were abandoned by uh, the Turkish army, containing reportedly uh, containers uh, which chemical substance that can be used for um, uh, chemical warfare.
Bu uluslararası kimyasal silah kullanımına ilişkin anlaşmalara kesinlikle aykırıdır. Ayrıca farklı materyallerde öne çıkmaktadır. Kimyasal savaşlarda kullanılan malzemelerin ve Türk askerleri tarafından bölgede bırakılmış kimyasal silah konteynerleri, ayrıca gaz maskeleri de bize kimyasalların yasa dışı olarak kullanıldığını ve gaz maskelerine ihtiyaç duyduklarını açıkça gösteriyor.
And then also masks, gas masks, which also show that the need for gas masks, that you are using uh, chemical substances uh, and illegally using chemical substances. And then finally, there was also a video uh, taken in July two thousand twenty-two uh, in the Werkele region, uh, showing uh, soldiers preparing some kind of uh, gas pumping device uh, in a cave, a cave which would be used by, uh, by Kurdish uh, fighters.
Ayrıca Temmuz yirmi ikide kaydedilen bir de video görüntüsü Verkhele bölgesinde mevcuttur. Bu bize Türk askerlerinin Kürt savaşçıların kullandığı mağara ağızlarına gaz pompalayıcı bazı ekipmanların hazırlıklarının yapıldığını gösteren görüntüler.
And that's also an indication that there would be use of uh, illegal uh, chemical weapons.
Bu da bizlere kimyasal silahların yasa dışı olarak kullanıldığını kanıtlayan materyallerdir.
But probably there's much more than that.
Eminim bu kanıtlardan çok daha fazlası da mevcuttur.
Yes. Uh, also, you uh, read out very clearly the I P P N W um, report about what was the most important uh, uh, sections, most important uh, points on that to underline uh, important parts of that report, because that report also uh, gave you evidences and uh, show them to United Nations.
Evet, teşekkürler. Ayrıca siz I P P N W'nun raporunda derinlemesine incelediniz. Bu rapordaki en önemli kısımlar nelerdir? Bunların da altını çizelim. Bu rapor size Birleşmiş Milletler'e göstermeniz için gerekli kanıtları da sundu.
Evet, bahsettiğim kanıtlar bu rapordan geliyor.
Of course, the evidence that I just mentioned, they are coming from uh, this report.
Bence en önemlisi Birleşmiş Milletler tarafından raporun araştırma ve inceleme yapılması gerektiğine vurgu yapmasıdır.
But I think what is most important about this report is that it says that there needs to be a fact-finding mission by uh, the United Nations.
I P P N W bağımsız bir kuruluştur.
That is something that this uh, institution does not uh, do lightly.
Uluslararası olarak tanınmıştır ve Nobel ödüllü bir kurumdur. Hazırladıkları raporda Birleşmiş Milletler tarafından gerekli araştırmaların yapılması gerektiğini vurguladılar.
Independent, very well known internationally. I just said the Nobel Peace Prize, so it's an institution that is very well recognized among all member states of the United Nations.
Nobel ödülü kazanan bu bağımsız olan kuruluş eğer araştırmaların yapılması gerektiğine dikkat çekiyorsa, Birleşmiş Milletler üyesi ülkeler tarafından bu ciddiye alınmalıdır ve bu araştırmalar
And if they come to a conclusion that there would be a fact-finding mission, then they do so.
Thank you.
kesinlikle yapılmalıdır.
Uh, another important question is, what is your basic request in the application to the United Nations?
Teşekkürler. Bir diğer önemli soru ise Birleşmiş Milletler'e başvurunuzda temel talebiniz nedir?
How will this legal process work?
Bu yasal süreç nasıl işleyecek?
Well, so this is only a first Step in the sense that what we asked the Secretary General, and that's I have been repeating for, for uh, a few times already, is that uh, we need the fact-finding mission.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine bu araştırmaların yapılması gerektiğini göstermek ilk adım oldu ve birkaç kez tekrarladığım gibi araştırmaların yapılmasına ihtiyacımız var.
The United Nations Secretary General can send um, a delegation to the region to investigate the allegations of the illegal use of chemical weapons.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği bölgeye yasa dışı kimyasal silahların kullanıldığını kanıtlamak üzere bir delegasyon gönderebilir.
That's what needs to be done. Then we know whether certain crimes have been committed or not.
Öncelikle bunun yapılması gerekiyor.
Uh, but uh, in order to do so, the, the reason why it's only the first step is that you need a member state of the United Nations to also put their shoulders under this request.
Savaş suçlarının işlenip işlenmediğinin kanıtlanması şarttır ve bir sonraki adımdır. Bizler de bir diğer taraftan farklı ülkelerde yaşayan Birleşmiş Milletler üyesi devletlere bu araştırmaların yapılması gerektiği yönünde baskıyı arttırmalarını istiyoruz.
And that's also why we ask that, that uh, people also try to urge the member states, the different uh, politicians that they have, uh, to know to also uh, support this uh, request, urge the Secretary General to react, because we need the support of member states in order to do something, and that's what we, what we ask for.
Politikacıların da bu başvuruyla Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine baskı oluşturması gerekmektedir. Üye ülkelerden destek almak bir sonraki adım için çok önemlidir. Bu konuda dayanışma sizlerden talebimizdir.
Uh, also, as a lawyer, uh, once beside here, I would like to ask you that as well, the uh, war crimes, uh, very shortly, very briefly, uh, the war crimes, how they are being proved, uh, um, what needs to be done to uh, uh, prove the Turkish war crimes in the region and the use of chemical weapons?
Aynı zamanda programımıza katılmışken bir avukat olarak şunu da sormak istiyorum. Savaş suçları, çok kısaca savaş suçları nasıl kanıtlanıyor? Bölgede Türk devletinin işlediği savaş suçlarını ve kimyasal silah kullanımını kanıtlamak için daha fazla ne yapılması gerekiyor?
Uh, not only the way to send there the O P C W team to do that investigations, but what else needs to be done in a legal way?
Sadece O P C W'nun bölgede araştırma yapması haricinde hukuksal olarak daha fazla ne yapılabilir? Daha farklı prosedürler var mı?
What is the process? Very shortly, please.
Well, the most important thing is that all sorts of proofs are welcome.
En önemlisi şu ki tüm kanıtlar çok büyük önem taşımaktadır.
Uh, video clips, statements, uh, containers that are found, pictures, all those things are very welcome.
Videolar, hazırlanan raporlar, fotoğraflar, bulunan konteynerlar, tüm bunlar çok önemli fakat en önemlisi bu kanıtların tarafsız yapılar tarafından gündeme getirilmesidir.
But the most important thing that we find ways to prove the independence of the proof and the credibility of proof, because that has been the challenge in the past so far, that uh, people claim that these evidences were tampered with.
Çünkü şu ana kadar karşılaştığımız en büyük zorluk bu kanıtların taraflı bir yerden geldiği konusu olmuştur. Bu kanıtların bağımsız bir yapı tarafından toplanması ve ortaya konulması büyük önem taşımaktadır.
The best way to independently gather this evidence is by relying on independent uh, experts.
Bağımsız uzmanların bu araştırmaları yapması ve gündemleştirmesi ciddi bir yöntem olacaktır.
Thank you. Uh, what is the international law equivalent of uh, these crimes committed by the Turkish army?
Teşekkürler. Türk ordusunun işlediği bu suçların uluslararası hukuktaki karşılığı nedir?
Um, Turkey denies these uh, war crimes, but what kind of sanctions can be applied to Turkey if the case is brought to the international court?
Türkiye reddediyor ama davanın uluslararası mahkemelere taşınması durumunda Türkiye'ye ne gibi yaptırımlar uygulanabilir? Eğer Türkiye'nin bu savaş suçları kanıtlanır ve uluslararası mahkemelere taşınırsa Türkiye ne gibi yaptırımlarla karşılaşacak?
So if, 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 the, if that case, if that war crimes of Turkey goes to the international court, what kind of sanctions will Turkey face, basically?
Well, there, there are different possibilities. The, the, it's always international politics, so it's uh, hard to, to uh, obtain uh, really people who are being held responsible.
Bu konuda çeşitli sonuçlar ortaya çıkabilir. Bu kesinlikle uluslararası politikalar ve ilişkilerle ilgilidir. Ayrıca bir diğer bağlayıcı durumsa işlenen suçlara ilişkin sorumlu insanlardır.
Um, what is sure is that what that if they illegally use these chemical weapons, that they are in violation of international conventions like the Chemical Weapons uh, Convention.
Fakat bildiğimiz şu ki kimyasal silahların kullanılması uluslararası sözleşmelere kesinlikle aykırıdır
The pressure that uh, the United Nations can apply in terms of sanctions, political pressure, and so on, is also very uh, significant uh, in that regard.
ve Birleşmiş Milletler'in elbette politik yaptırımları Türkiye'ye yönelik söz konusu olacaktır.
And we are also uh, doing that more in, in general.
Bu bağlamda Türkiye ciddi politik yaptırımlarla karşılaşacaktır.
We speak about war crimes, the International Criminal Court over these uh, kind of crimes.
Aynı zamanda genel anlamda savaş suçlarından bahsediyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi de bu noktada devreye girecektir.
In general, we uh, focus on Northern Iraq, but we have been working very hard uh, lately, but we will hear more about this in the coming months about uh, claims to the International Criminal Court to challenge notably crimes against humanity and potentially also war crimes have been uh, committed by uh, Turkey.
Şu anda bahsettiğimiz bölge Kuzey Irak'tır. Fakat gelecek aylarda bunu odak noktamız olan bölgeyi genişletmeyi de düşünüyoruz. Ve daha geniş çerçevede Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne de Türkiye tarafından istenen insanlığa karşı suçları ve savaş suçları konusunda da başvuruda bulunmayı planlıyoruz.
So there's different ways to obtain a result obtain uh, responsibility.
Farklı yöntemler var ve biz bu yöntemleri sonuç almak için kullanacağız.
Do you see this as a possible in the current uh, legal situation?
Mevcut yasal durumda bunu mümkün görüyor musunuz?
Because uh, in a political way, most of the European countries uh, are keeping silence on Turkey's war crimes.
Mevcut atmosferde politik olarak birçok Avrupa ülkesinin Türk devletinin savaş suçlarına karşı sessiz kaldığını görüyoruz.
So in a legal situation, uh, in the current legal situation, do you see this process as a, something possible?
Mevcut durumda bunun mümkün olduğunu düşünüyor musunuz?
But first of all, we are lawyers in, in the sense that we look at the law and we see if whether this law has been respected or not.
Öncelikle bizler avukatız. Öncelikle yasaların uygulanıp yasalara saygı duyulup duyulmadığına bakarız.
And one of the things that I've learned in uh, my human rights uh, work uh, in different countries is that you always need to continue fighting for justice.
İnsan haklarına ilişkin yürüttüğüm bir çalışmada da bunu gördüm ki farklı ülkelerde adaletin yerini bulması için aralıksız olarak mücadeleye devam etmemiz gerekmekte.
Because if everybody waits until the right uh, political moment is there, uh, you will never make any And so I think it's very important for people in general and also lawyers to look at the law, and if you see things that are not compliant with the uh, legal framework, is that you react, you speak up, uh, you challenge uh, these uh, violations, and eventually we believe that justice will be ruling.
Çünkü birçok yönetim politik olarak yasaları çiğneyebiliyor ve hukukun da ezildiği durumlar ortaya çıkıyor. Bence en önemlisi avukatlar ve insanların hukuksal olarak sesini yükseltmesi gerekiyor. Bu hukuksuzluğa karşı mücadele vermek gerekiyor. Mücadelenin sonunda adaletin yerini elbet bulacağı konusunda eminiz.
Thank you. Finally, uh, you had an initiative and you, uh, with your uh, law, uh, lawyer office, you done this application.
Teşekkürler. Son olarak siz bir inisiyatif aldınız. Siz ve ofisiniz savaş suçlarının ve insanlık suçlarının araştırılmasına ilişkin Birleşmiş Milletler'e başvurdunuz.
You applied to the United Nations to uh, make this uh, chemical weapons investigations and war crimes as well. Do you have a call for other international law and related institutions to take action on this uh, issue?
Bu konuda diğer uluslararası hukuk ve ilgili kurumlara bir çağrınız var mı?
Well, as I, as I said, the most important thing that needs to be done right now to support this request is that different lawyers, human rights organizations, other individuals try to contact the different member states of the United Nations in order to convince some of these member states to also support this request for a fact-finding mission, and then uh, the, the, the project and, and the request can really move forward and a fact-finding mission can take place, and we will know what has happened uh, in that region, which is what we all are looking forward to.
Daha önce de söylediğim gibi şu anda yapılması gereken halihazırda yapılmış başvuruya destek toplamaktır. Farklı avukatlar, insan hakları organizasyonları veya bireyler Birleşmiş Milletler'in farklı farklı üyelikleriyle kontağa geçmeye ve bu araştırmaların yapılması için baskı oluşturmaya çalışmalıdır. Daha sonra da proje ilerleyecek ve bizim de büyük bir merakla beklediğimiz sonucun çıkacağı araştırmalar elbette yapılacaktır.
Thank you, dear Johan. Uh, also, is there anything else you would like to add on about this process, about this application?
Teşekkürler Johan. Bu sürece ilişkin ve yaptığınız başvuruya ilişkin benim sormadığım veya sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Anything I didn't ask that you would like to uh, add on about this?
Well, I think the, the important thing is that It's only a first step, and it's a, it's perhaps a small step in a way, because there's so much work that still needs to be done in terms of gathering evidence, uh, mobilizing the international community to take action.
Bence önemli olan bu ilk adımı atmaktı. Şimdi kanıtların toplanması çok önemli. Uluslararası kamuoyunu hareketlendirmek çok önemli.
But I hope that, that, uh, with the support of different human rights lawyers, human rights organizations, we can really change, uh, something and, and make sure that the, the rules, the human rights framework, uh, that it is respected.
İnanıyorum ki farklı farklı insan hakları avukatları ve insan hakları organizasyonlarının da desteğiyle bir şeyleri değiştirebiliriz ve insan haklarına saygı duyulmasını sağlayabiliriz.
Uh, lawyer Johan Heymans, uh, one of the lawyers that made the application to the United Nations about Turkish war crimes and chemical weapons.
Türk Devleti'nin kimyasal silahlarla işlediği savaş suçlarına ilişkin B M'ye başvuruda bulunan avukatlardan Avukat Johan Heymans. Johan, bugün bize katıldığınız ve değerli yorumlarınız için teşekkürler.
Thanks for joining us and thank you for your valuable comments today.
Teşekkürler.
Thank you very much.
Teşekkürler.
Thank you. Uh, today we have very important guest, Johan Heymans, from uh, as a lawyer, uh, one of the lawyers that made the application to the United Nations uh, to investigate uh, uh, Turkey's war crimes and chemical weapons usage.
Bugün çok önemli bir konuk aldık. Türk Devleti'nin kimyasal silahlarla işlediği savaş suçlarına ilişkin B M'ye başvuruda bulunan Avukat Johan Heymans konuğumuz oldu. Bir sonraki Avrupa Gündemi programında yeniden görüşmek üzere.
Uh, we will see you in the next uh, European Agenda program.